yıldız ah alıp başını gitmişsin gene. Ah Anam. Çok şükür. Anam müsaade et geçeyim. Bana mühim. Annem. Peki duymuşsun da beni yolluyorlardı sürgün. Lakin ben bir yolunu buldum. Şimdi kendimi aklamaya gayret ediyorum. Vazifeye dönmeye gayret ediyorum. Anam senden bir ricam var. Azize bir seni dinler, sana itimat eder. Tevfik'le evlenmesine zinhar müsaade etme. Tevfik'le ilgili ciddi şüphelerim var hanım. Hem niyet olarak hem de asıl suret olarak eğer Azize Tevfik'le evlenirse korkunç bir hata yapmış olur. Daha baht günleriniz gelir. Hem onun hem sizin. benim hükmüm yok artık Aziz'in üzerinde. Lakin gönlüm razı gelmiyor onun bedbat olmasına. Şimdi durup dururken dost diye yılana sarılmasın. Destur. Kötü söz söylemeden bin kere düşün buyurmuşlar. İhtira en büyük günahtır. Anam orasını Allah bilir. Ben lafımı söyleyeyim de. Sen Aziz'i kızın kadar seversin. Sonradan pişman olma. Mani ol bu istivaca. Şimdi de ben diyeceğimi deyin, beni iyi dinle. Erlik, kadınla kol kanat germektir. Erlik, kazadan beladan koruyup kollamaktır. Erlik, saçının teline kıyamamaktır. Sen onun eri değilsin eğer eri olsaydın o kız bu hallere düşmezdi. Eğer eri olsaydın ciğerinden canı koparcasına acı çekmezdi. Erlik Yunan üniforması giyip de muhtaca, garibe hükmetmek değildir senin burun. Anca o Yunan karargahında üter. Burada değil. Haydi. Sen yine de bir düşün anam. Baba. Babacığım. Kızım. Çok şükür iyisin. İyiyim kızım. Bir şey yapmadılar değil mi? Bundan sonra buradasın artık. Buradayım. Vazifeme dönmeye gayret ediyorum. Baba ne olursun beni yanına al. Annem, babaannem, kardeşim... ...hepsi bana çok fena davranıyorlar. Sürekli eve hapsediyorlar beni. Dayanamıyorum artık baba. Nefes kızım. alamıyorum. Annenin sözünü dinle. Otur tevekkül et, kabahatlerini düşün. İstikametin ona göre yaralar. Senin yerin Yunan konağı değil. Bak, burası ananın kardeşlerinin yanı. Başka bir sevdan varsa çıkar kafanda. Ama... Hadi bakalım, yürü. Hadi. Neredesin kızım? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.